Selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yeni moddaki farelerin başını ezmeye geldik. Şöyle pompalıyı çektik.
Watch out!
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
Oha, yetiştim lan. Hayır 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 hayır. Aa! Biri daha geliyor. Hoş geldin. Nereye gidiyorsun lan? Spa. Daha lootunu alacağım ben senin. Bir tık erkeksi çığlık duydunuz az önce. Şey yapmayın çok. Kardeşim gelen gelene la bir durun. Ha bir can basamadım ya. Oğlum bir durun la, bir durun la. beş elli altı getir. Tamam, daha fazla <laughs> gelen giden yok. Sonradan gelen herkesi var ya patates ettik ya. Oğlum bu çatının tepesinde her şey halloluyor gibi. Çok bereketli bir çatıymış bu ya. Kaç. Kaç. Aa, paraşüte bastım. Paraşüte bastım. Ben bu paraşütü kuşunu icat eden ar- Eyvah, her yere her yere atladılar. Her yere atladılar. Silah lazım, silah lazım, çok güzel.
Marked a location.
Güzel. Bir dakika. Şurada bir arkadaş daha var.
Nice hocam, tamam, çok güzel. Abi hiç konuşamadım ya. Gerçekten çok sıkıntılı bir durumdu. Aşırı derecede fokuslanmam gerekiyordu. Fokuslandık ve sekiz kill aldık. Her yerde ciddi miktarlarda adamlar var. Tepeler dolu. İnsan ne yapacağını şaşırıyor gerçekten. Şöyle bir bakayım. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şuradan M dördü bir alabilir miyim hocam? Nerede bu M dört? Bombayı da çekmedi. Neler var? Ee, çantada yer yok.
I need a mag.
Gerçekten çok sıkıntı. Seni. Güzel. Tamam, bir çanta buldum. Çok güzel. Al çantayı. Tamam. Şimdi inceden loot yapabilirim. dört kişi var hala e, mekanda. Oh, gelenler var. Harika. Oo, çatıda bir şeyler döndürüyor. Atlasana aşağıya. Helikopteri aldı. Ben nasıl bir şeyler yapabilirim ki? Tepe, tepeye bir şekilde çıkmam lazım. Nasıl çıkılıyor bilmiyorum. altı x'i aldım.
Marked a location.
Şuradan bir boost fullleyip çatıya çıkacağım. Çatıda daha fazla killer var. beş kişi daha mevcut. on bir killimiz var. Hep siz mi oynayacaksınız çatıdan çatıya? Neredeler acaba ya? Aha.
Marked a location.
Yapma be! Ya! O kadar uzaktan U M P yani. Bir kaşıman lazım. Hemencecik nasıl bitirdin be kankam ya? Bir, bir kaşı önce beni be. Patates etti bizi ya. Buradan o şeye yükselebilir miyim? Üzülsem ölebilirim ya. Ne var? Scar mı var elimde? O Uzi var. Dur dur dur. Beni Uzi ile paket ederler. Ben arabayla e, çevresini dolaşmam lazım. Hızlan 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 hızlan. Çevreye dolaşıp diğer tarafa geçmem lazım. Yoksa öldürürler beni. Tamam, üst kata çıkıyorum şu an. Hayır be, bu tarafa ne ara geldiniz lan? Bir dakika. Loot'u aldı gitti.
Tamam. Çatıda bir arkadaş daha var yüzde doksan ihtimalle de şuradan gelebilir mi diye bakıyorum. Aa, buradan ölebilirim. Kaç. Kaç. Nice. Diğeri nerede? Diğeri patates. Tamam. Bir kişi kalmış ya. Tamam, A K'yi bırakmayacağım ya. Bugün A K ile bayağı iyi bir performans sergiledik. Bugün A K'nin günü ya. O kadar şey yapıp yukarıda pusan arkadaşı ölürsem var ya ne gülerim. on yedi kill var. Kill sayısı gayet güzel. Hayatta kalan kişi sayısı da iyi. Ama ve lakin bir sıkıntımız var. Heh, killim geldi, tamam. Ana bu da buradaymış lan. La gözümün önündeki adamı görmemişim ya. Şunu çağırıp hemencecik gidelim. Acil adam vurmamız gerekiyor. on sekiz kill var ve otuz dokuz kişi hayatta. Acil bir şekilde adam bulmamız gerekiyor. Aşırı derecede hızlı olmamız lazım. Ya vakit kaybetmek istemiyorum. Abi yirmi iki kişi kaldı. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Gerçekten şaka mı yapıyorsunuz ya? Ya şu an modum moralim o kadar düştü ki. otuz beş kırk kill alırız diye düşünürken kill alamadan oyun bitecek belki de ya. Babacım mekandan çıktım çıkalı ben niye adam göremiyorum? Hala adam yok. Hiçbir yerde adam yok ya. Ha şükür. Şükür.
Their vehicle is smoking.
O bombaya nasıl patlamadı lan? Kankasını kaldırdı ama. Kankası şurada, ağacın orada. Ehe.
Vurdum bayağı ama kaçtılar ya. Şuraya kaçmıştır diye düşünüyorum tahminimce. Ya aa, on kişi kaldı. Abi çıldıracağım ya. Oynamayacağım oyunu. Allah belasını vermesin ya. Ya savaşmıyorlar ki, kaçıyorlar. Anasını satayım, kaçıyorlar ya. Aha. Şükür. Öldüm ha. Ölmedim, tamam. Savaşmıyorlar ki.
Marked an airdrop.
Spa'ya bak, kendini canlandırmış. P doksan. Almayacağım. Bugün A K'nin günü de. Canı da az, benzini de az. Adam da yok. Çok moralim bozuk. Yani gerçekten otuz kill alacağımız yerde, otuz otuz beş kill alacağımız yerde hatta kırkı bile görebilirdik ya. Bizim on sekiz killimiz vardı. kırk kişi hayattaydı. Aa bak, ilk defa adam vurabildim.
Our vehicle is smoking.
Göster. Güzel. Hızlan. Son dört kişi. <clears throat> Aha fişek geldi. Gördüm. Şaka yapıyorsun. Şuradan bir tane M yirmi dörtlü aldı. Şuradan bir M yirmi dörtlü vurdu, aldı. Aa, şaka yapıyorsun.
Son anda gördüm. Haydi daha hızlan! Hızlan! <laughs> Adamın adamın <laughs> arkadan sıkmasaydı var ya dalga geçecektim M yirmi dört ile de. Arkadan sıktığı için çok şey yapamadım. Bir dakika, bu spreyleri bana nereden atıyordu şimdi? Aha. Bir dakika ayarlayacağım şimdi. Çok ince bakıyor. Aa, iki bire bir. Ama mermileri nasıl dodge'luyorum? Ama mermileri nasıl dodge'luyorum? Bir oraya bir buraya. Bir oraya bir buraya sallanıyor.
Victory belongs to us.
Tamam. yirmi beş kille winimizi de aldık. Valla ne zamandır win de alamıyorduk. İyi oldu ha. Bu gerçekten güzel oldu. yirmi beş kille üç bin altı yüz doksan dört hasar verdik. Normalde yirmi altı kill de. Son anda killimizi aldık. Tam çekerken M yirmi dörtte çektiler ya killimizi. Ah. Neyse önemli değil. Efendim buraya kadar izleyip like atmayan kardeşlerim varsa eğer bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yani otuz beş kırk killik maçımız yirmi beş kille sonuçlandı. Alandan çıktım çıkalı hani on sekiz kille çıktım. kırk kişi hayattaydı. yirmi kişiye kadar, hatta on kişiye kadar adam akıllı kimseyle karşılaşamadım. Çok kötü oldu. Yani bu kırk kill elli kill alanlar nasıl alıyor ben anlamıyorum. Nasıl buluyor bu kadar adam? Benim karşıma çıkmıyor arkadaş. Çıksa halledeceğiz de çıkmıyor yani, birbirlerini vuruyor. Neyse efendim, buraya kadar izleyip like atmadıysanız eğer bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolardan haberdar olabilmek için de bildirimleri tüm yapmayı kesinlikle unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.